Ana anneannenin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Supercell'in bize bedava verdi. E, işte dükkandaki star hediyelerini ve mega kutuları açacağız. Evet, başlıyorum. Açıyorum arkadaşlar, şanslı olacağımı düşünüyorum. Evet, açmaya başlıyorum. Açıyorum ilk mega kutumuzu ve yüz elmas verdi arkadaşlar. Arkadaşlar yüz elmas verdi. yüz elmas verdi. yüz elmas verdi. Çok çok güzel yüz elmas verdi arkadaşlar. Bu video like atın. Kanala abone olun. yüz elmas verdi. yüz elmas verdi. Ee, yüz elmas verdi. Bir daha açıyoruz. üç yazdı. Ee, üç elmas verdi. Bir daha açıyoruz. beş yazdı. Hiç e, Sakura Spike verdi. Aç. Ve rozetini verdi. Açıyoruz. dört yazdı. Hiçbir şey vermedi. beş yazdı. Bir şey veriyor. Meg, Meg çıktı. Meg çıktı. Meg çıktı. Arkadaşlar Meg çıktı. Meg çıktı. Meg, Meg, Meg çıktı. Meg çıktı. Meg çıktı. Meg çıktı. Meg. Shelly'e kostüm verdi arkadaşlar. Ee, çok çok sevinçliyim arkadaşlar. Meg çıktı. Meg, Meg çıktı. Meg çıktı. Evet. Bir tane daha açıyoruz. Bundan sekiz tane taş verdi en iyi. Ee, üç elmas verdi. Arkadaşlar çok sevinçliyim. Meg çıktı. Meg çıktı. Şimdi star hediyelerine geçiyoruz. Bu videoya like bırakıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen geçiyoruz. Evet, ilk açıyoruz Ender. Birazcık şanssızız. Açmaya devam. Hep yani hep Ender gidiyor. Süper Ender oldu.
Laz kopanın en
Ee, bir daha Süper Ender oldu. Destansı oldu. Bu videoya like bırakın. Destansı oldu. Bu da Ender oldu. Ee, gizemli oldu. Gizemli oldu. Hadi be ya. Of. Ender. Ee, Süper Ender. Hadi ver artık bir şey daha. Crow istiyorum senden. Senden Crow istiyorum. <laughs> ee, destansı oldu. De, e, bir daha destansı oldu. Crow vereceksin oğlum. Bana Crow vereceksin. Destansı oldu. Destansı oldu. Ee, Süper Ender oldu. Süper Ender oldu. Tekrardan destansı oldu arkadaşlar. Ee, Süper Ender. Ender. Hadi. Hadi. Destansı verdi bir daha. iki yüz altın, çok güzel altın vermesi benim için çok iyi. Bibi'ye kostüm verdi. Evet. Bibi'ye kostüm verdi. Ee, bir daha Süper Ender. Ee, Ender. Ee, Süper Ender. Ee, Ender arkadaşlar, sesim kısıldı azıcık. Süper Ender. Ender. Hadi artık Süper Ender. Ver hadi, efsanevi istiyorum. Efsanevi istiyorum. Ender. Ender arkadaşlar, like bırakın. Süper Ender. Süper Ender. Süper Ender. Bir daha Süper Ender. Oğlum hep Süper Ender veriyor. Süper Ender. Süper Ender. Destansı.
Ender. Bir daha Ender. Uf. Efsanevi istiyorum. Crow ver. Crow, Crow. Ee, Ender. Ender. Ender verdi tekrardan. Arkadaşlar sanırım bitti. Ee, yüz altmış sekiz tane taşımız oldu. iki bin yüz tane de altın. Bu videoya like bırakıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.